Benim biraz zor oldu ameliyat süreci. Çünkü ameliyattan sonra bir anda yoğun bir kanama oldu bir gece. Gürkan Bey'e ulaştık. Acilde ilk müdahaleyi falan yaptılar. Sonra geçti sandık ama bir hafta sonra tekrar devam etti kanama. İkinci ameliyata alınmak zorunda kaldılar bu sefer. Orada damarları yaktılar. Şu anda oradan beri bir sıkıntım yok. Başta çok korktum. Aşırı yani o kanamayı görünce çok panik oldum ama Allah'tan doktorum iyi olduğu için hani rahatlattı beni. İkinci ameliyattan sonra bayağı sıkıntılı, ağrılı bir süreç yaşadım. Şu an hiçbir şeyim yok.
E, kanama niçin olmuş?
Onu hala tam olarak bilmiyoruz. Damarlar sanırım bir damar çatlamış. Ben süreçten hala memnunum çünkü doktor bey beni çok rahatlattı her zaman. Gece üçte bile çıkıp hemen acile geldi. Sıkıntı yaşadığım için.
Bugün e, sonunda alçılar çıktı.
Evet.
Burnunuzun sonucunu gördünüz.
Aşırı memnunum. Yani tamamen şişlikler inmedi ama bu hali bile aşırı güzel. Eski burnuma nazaran mükemmel bence şu an yani.
Çok sevindik, ne mutlu bize. Peki son bir soru. Doktorunuzu seçerken bizi seçmenizdeki en önemli kriter neydi?
Doktorun hem kulak burun boğaz hem de estetik konusunda kendinden emin ve çok geliştirmiş olması.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.